Merhaba arkadaşlar, Çarpan'dan devam ediyoruz. Bu sefer de merhaba diye başlayalım, değil mi? Peki şimdi ne yapıyoruz? Çarpanın en başında dedim ya, al ver, al ver, ekonomiye can ver. Şimdi alalım verelim, ekonomiye can verelim, değil mi? Yani neyi anlatacağım ben size? Çarpan mekanizmasının işleyişini anlatacağım. Bu da önemli bir konu. Çarpan mekanizmasının işleyişinde hikayeyi şöyle başlatıyoruz. Diyoruz ki bir tüketici ne yapmış olsun? Tüketim harcaması yapmış olsun. Tüketim harcamasını artırmış olsun. Ne kadarlık bir tüketim harcaması artışı yapmış olsun? 100 birimlik bir tüketim harcaması artışı yaptığını düşünüyoruz. Peki bu durumun ekonominin dengesinde, ekonomi dengede olması gerekiyor ya çarpan için. Artı C, artı I, artı G, artı X, eksi M durumunda tüketici tüketim harcamasını 100 birim artırırsa bunun denge gelir düzeyine katkısı ne kadar olacak? 100 birim olacak diyoruz. O zaman burada çarpan sürecinin ilk aşamasında delta Y eşittir 100 birimlik bir gelir artışı olacak. Yani hikayeleştirecek olursak ben gittim akşam berbere saçımı kestirdim. 100 lira para harcadım. Benim için bu 100 lira bir harcama ama berber için bu 100 lira ne oluyor? Gelir oluyor. Birilerinin yaptığı harcama birilerinin gelirine dönüştüğünü söylüyoruz. Peki delta Y 100 birim arttı. Burada berber de nihai olarak bir tüketici olduğu için berber de bu 100 liralık harcamasının bir kısmını nereye yönlendirecek? Tüketime yönlendirecek. Yani onun da tüketim harcamalarında bir artış olacak. Peki gelirinin ne kadarlık kısmını tüketime ayıracağını gösteren katsayıya biz ne isim veriyorduk? Onu şöyle yeşille göstereyim. Marjinal tüketim eğilimi diyorduk, değil mi? Marjinal tüketim eğilimi. Marjinal tüketim eğiliminin 0.80 olduğunu varsayacak olursak eğer, o zaman 100 çarpı 0.80'den 80 birimlik bir artış olacağını söylüyoruz. 80 birim artar diyoruz. Peki ne oldu? Berbere gittim 100 lira harcadım.
Berberin geliri 100 lira arttı. Berberin karısı aramıştı, yandaki kasaptan et al demişti. Et aldı berber 80 liralık. O zaman berber 80 lira harcadı. Kime? Kasaba harcadı. O zaman berber için 80 lira bir harcamayı oluşturuyor iken kasap için bu 80 lira neyi oluşturacak? Gelirindeki artış oluşturacak. O zaman kasabın geliri 80 lira artmış olacak. Kasap da nihai olarak bir tüketici olduğu için kasap da ne yapacak? Bu 80 liralık gelir artışının bir kısmını tüketim artışına yönlendirecek. Peki kasabın karısı aramıştı. Demişti ki yandaki manavın sebze meyveleri güzel oluyor. Oradan biraz meyve sebze al bize demişti. Peki kasabın marjinal tüketim eğilimi de yine ne olacak? 0.80 olacak. Keynes ne demişti? Marjinal tüketim eğilimi sabittir demişti. 80 çarpı 0.80 dersek 8 kere 8 64. Burası da 64 birim artacak diyoruz. O zaman manavın gelirinde 64 birimlik bir artış ortaya çıkacak ve bu süreç böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Daha da uzatmıyorum. Burası nereye kadar gidiyor? Sıfıra kadar. Şurası nereye kadar gidiyor? Sıfıra kadar gidiyor. İşte biz burada buranın toplamında denge gelir düzeyindeki değişimi buluyoruz biz. Buluyoruz. Eşittir diyoruz. Şuranın toplamında ise neyi buluyoruz biz? Otonom harcamalardaki artışı buluyoruz. Bu otonom harcamalardaki bu artışın denge gelir düzeyinde toplamda ne kadarlık bir artış yaptı? Bak 100, 180, 180'den sonra ne olacak? 64 gelecek, 244 diye bir gelir artışı söz konusu. Bu artışın ne kadar olacağını gösteren katsayı işte neydi? Harcama çarpanıydı. İşte buradaki anlattığımız bu süreç çarpan mekanizmasını anlatıyor bize diyoruz. Burası bizim için çarpan mekanizmasını anlatmaktadır dedik. Çarpan mekanizmasının işleyişi bu şekildeymiş. Mesela şurada ben buna ilişkin bir soru sormuşum. Yani soru bankası, benim kendi soru bankası kitabımdan örnek bir soru mesela çözelim buna ilişkin olarak. Şöyle şuraya yazıyorum. Örnek soru. Bakayım bir. Ha, hiç bu yazmama gerek yok.
Verdiğimiz örnek aynı olmuş. Başka bir soru yazarım oraya, o dursun. Şimdi burada bana diyor ki soru bak. Marjinal tüketim eğiliminin 0.80 olduğu diyor. Yani küçük c'nin 0.80 olduğu bir ekonomide ve vergilerin tamamının otonom olduğu dışa kapalı bir ekonomide 100 liralık otonom yatırım artışının, otonom yatırımlardaki artışın 100 lira olması durumunda demiş. Şimdi ben soruda burada anlatırken tüketimle başlattım hikayeyi. Burada da yatırımla başlatmış. Fark etmez. Herhangi bir harcama, bu harcamaların herhangi birisinin otonomunda artış olması yeterli olur benim için diyoruz. Peki o zaman burada 100 liralık otonom yatırım artışı bu defa gelirde 100 liralık bir artış yaratacak. Sonra marjinal tüketim eğilimi 0.80 ise burası 80 birimlik harcamaya dönüşecek. 80 birimlik harcama gelirde 80 birimlik artış yaratacak. Bu tekrar ne yapacak? 64 birimlik bir harcamaya yol açacak diyoruz. Bana neyi sormuş peki soruda? 100 birimlik 100 liralık otonom yatırım artışı çarpan sürecinin 3. aşamasında denge gelir düzeyini ne kadar etkiler demiş. Bak 3. aşamada demiş. Ha, bunu söylemedim ben tabii. O zaman burada çarpan sürecinin şu her bir satırına biz bir dönem diyoruz. Burası da ikinci dönem olacak. Mesela bu buraya geldiğinde, bu 64 buraya geldiğinde delta y'deki artış eşittir 64 birimlik artış diyoruz ya. Burası kaçıncı dönem olacak? Üçüncü dönem olacak. Bu dönemlere aynı zamanda biz ne isim veriyoruz? Düzey de diyebiliyoruz. Düzey de denilebilir. Peki her bir satır dönemi ifade ediyor. Her bir aşama gelirdeki değişim birinci aşama, harcamalardaki değişim ise ikinci aşamayı ifade ediyor. Sonra tekrar gelirde bir değişim daha oluyor, üçüncü aşama. Sonra tekrar harcamalarda bir değişim oluyor, dördüncü aşama. Gelirdeki bu değişim tekrar ne oluyor? Beşinci aşama oluyor. Her tek ardışık aşama 1, 3, 5, 7 diye gider, gelirde değişim yaratıyor. Her çift ardışık aşama 2, 4, 6, 8 diye onlar da harcamalarda ne yapıyor? Değişim yaratıyor. Şimdi burada bana demiş ki çarpan sürecinin 3. aşamasında denge gelir düzeyi nasıl etkilenir diye sormuş. Çarpan sürecinin 3. aşamasında 1. aşamada gelir 100 birim artmış. 3. aşamada gelir 80 birim artmış. 3. aşamada gelir 80 birim artar diye cevabı veriyoruz. 3. aşamasında denge gelir düzeyi nasıl etkilenir diye sormuş.
Bu nedenle 3. aşama diyoruz. 3. aşamada 80 birim artar diyoruz. Anlaştık mı? Bir soru kalıbı da şöyle olabilir. 3. aşamada denge gelir düzeyindeki değişim toplam ne kadar olabilir diye sorabilir. 101. aşamada artmıştı. 82. aşamada arttıysa o zaman pardon 3. aşamada arttıysa 3. aşamada toplam gelirdeki değişim 180 olur. 5. aşamada ne olur? 64'ü de eklersek 244 olur. Şöyle de sorabilir. 4. aşamada yapılan harcamalar toplamı ne kadar diye sorabilir. İkinci aşamada harcamalar 80 birim artmış. Dördüncü aşamada 64 daha artmış. 80 artı 64 144 birim artmıştır şeklinde de cevap verebiliriz. Yani bunu da sorabilir diyoruz. Mesela bir sonraki sorumuz da burada. Onu sormuş. Marjinal tüketim eğilimini vermiş. İşte kamu harcamalarındaki değişimi vermiş. Çarpan sürecinin 3. aşamasında denge geliri ne kadar değişmiştir şeklinde bir soru sormuş. Evet, bak ne yapıyoruz burada? Al ver, al ver, ekonomiye can ver. Önce kim verdi? Ben verdim. Kime verdim? Berbere verdim değil mi? 100 lira. Berber sonra kime verdi bunu? Manava verdi. Manava verdi, manavın 180 lirası arttı. Manav kasaba verdi. Alıyoruz, veriyoruz. Alıyoruz, veriyoruz ve çoğaltıyoruz bu süreci. Bu şekilde ekonomiye de ne yapıyormuşuz? Can veriyormuşuz değil mi? Harcamalarla ekonomideki o sıkıntıyı, kriz anını, üretimin durgunluğunu çözmüş olduğumuzu söylüyoruz. Kim söylüyor bunu? Keynes söylüyor. Keynes ne diyordu? Ekonomilerin durgunluktan çıkabilmesi için genişletici maliye politikasıyla harcamaları bizim artırmamız gerekir diyor idi. Evet, harcama çarpanı ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. En son ne yapmış olduk? Şu aşamaları da bu şekilde görmüş olduk. Burayı temizleyeceğim. Birazcık bir iki tane harcama çarpanı ile ilgili kalıp sorularımız var bizim. O soruları da çözdükten sonra ne yapacağız? Artık bir diğer çarpan türü olan vergi çarpanı, transfer çarpanı şeklinde diğer çarpanlarımıza geçeceğiz. Evet, tahtamızı siliyoruz. Siliyorum tahtamızı. Az kaldı gördüğünüz üzere. Evet, şurayı da sildik.
Aynen. Telefonu almasınlar.
Ha?
Telefon ellerine almasınlar.
Evet, telefonu almıyorsunuz arkadaşlar. O konuda anlaşmıştık zaten Etrabe.
Evet.
Ne yapacaklardı? Telefon yoktu değil mi? Odaya bile sokmayacaklardı telefonu. Evet, mutfak bezimizde de.
Atandıktan sonra ne isterlerse yapsınlar.
Atandıktan sonra isterlerse telefonla yatsınlar. Hiç umurumuzda değil. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Değil mi?
Aynen bence de.
Evet.
Ömür boyu telefonla <laughs> oynayabilmek için bir yıllığına telefonla aranızdaki ilişkiye mesafe koymanız gerekiyor. Sadece telefonla değil, sevgilinizle de aranızdaki ilişkiye mesafe koyun. O da sizi engelliyorsa ya da ne yapın, kendinize KPSS hazırlanan bir sevgili bulun, beraber ders çalışın. Değil mi?
Aynen.
En güzeli o.
<laughs> En güzel o ya.
Vallahi yani en güzeli o. Yani öyle oluyor, öyle oluyor.
Gerçekten.
Yarın bir gün meslek hayatına geçtiğinizde de öyle oluyor. Meslek hayatına geçtiğinizde de mesela avukat oluyor, öbürü öğretmen oluyor. Olmuyor çünkü avukat yoğun çalışıyor ya da çünkü yoğun çalışıyor.
Niye öyle oluyor hocam?
Doktor oluyor, öbürü de işte öğretmen oluyor. Öğretmen geliyor ama doktor mesai yapıyor.
Hocam Türkiye'de dikkat ettim. Mesela öğretmen öğretmenle evli.
Tabii tabii işte meslekler hep aynı saatte girip aynı saatte çıkıyor ya. Oysa aslında güzel bir şey değil mi? Yani işte mesela doktor eşim var, görmüyorsun, özlüyorsun sürekli. Ne güzel bak, sevgi diri kalıyor.
Bizde öyle bir şey yani çok görmedim de burada çok fazla.
<laughs> Evet, sizde yok mu öyle?
Yani vardı ama burada yani %99 öğretmen öğretmenle evli.
Öğretmen öğretmen, evet.
Avukat
İşte yani sosyal ortamımız yok bizim demek ki. Ancak okulda bulabiliyorsun ya da çalıştığın yerde bulabiliyorsun. Başka bir yerde bulamıyorsun kendine manitayı. <laughs> Kapalı bir ekonomide soru yazıyorum. Soruyu yazıyorum. Tabii onlar da hayatın dertleri ama yapacak bir şey yok yani. Ama şeyi söyleyeyim ben size, onu da söyleyeyim, ondan sonra yazayım soruyu. Eğer bir KPSS hazırlık sürecinde ve sen ve kendine sevgili bulamamışsan, bulmamışsan kesinlikle bul artık. Gittiğin dershanede bul ya da ne bileyim bir platformda bul, bir şey yap yani. Bu köprüden önceki son çıkış. Sonra meslek hayatına girince bulamıyorsun zaten değil mi? Sonra daha çok şey arıyorsun falan pişman yani. Evet. 350 artı 0.80 Y gibi bir tüketim fonksiyonu söz konusuyken otonom yatırım harcamaları, otonom yatırımlar ne demiş bana? 500'den 5000 olsun ya, hadi yazdık böyle olsun. 5500'e çıkarsa, artarsa böyle bir durumda denge gelir düzeyindeki değişim ne olur diye sormuş. Bundan önceki sorularda biz hep ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk değil mi? Bize doğrudan marjinal tüketim eğilimi veya diğer kavramlar veriliyordu. Sorunun çözümünü şu şekilde yapacağız. Burada bu tüketim fonksiyonunda bu 350 otonom tüketimdir. Bu 0.80 ise marjinal tüketim eğilimidir. O zaman soruda verilenler marjinal tüketim eğilimi verilmiş. Kaç verilmiş? 0.80. Başka küçük harf var mı burada? Yok. Peki burada soruda yatırımlar 5000'den 5500'e arttığına göre otonom yatırımdaki değişim ne kadarlık bir değişim? 500'lük bir artış diyoruz. O vakit burada otonom yatırım harcamaları da 500 artmış ise denge gelir düzeyindeki etki ne olur? Bak ben bu şekildeki sorulmuş olan soruyu benim size iki ders önceki çözdüğüm soru tipine benzeştirdim. Oldu mu? Bazen farklı olarak da böyle sorabiliyorlar. Peki bundan sonrası artık senin için kolay. Ne yapıyorsun? Beni durduruyorsun, çözüyorsun. Sonra benim çözümümle karşılaştırıyorsun kendi çözümünü. Harcama çarpanı çarpı delta I0 diyoruz. Burada harcama çarpanı eşittir 1 bölü 1 eksi C ile başlıyor bütün hikaye. Var mı başka bir küçük harf? Yok. O zaman 1 bölü 1 eksi 0.80'den 1 bölü 0.20'den 5 çıkar burası. Bulduğumuz o 5'i de şurada yerine yazdığımız zaman burası 500 artıştı. Gelirdeki değişim 2500 artış olacaktır diye cevabı veriyoruz. Anlaştık mı? Böyle bir soru tipi de olabilir dediğim. Şimdi ders arasında şöyle hani önceki yıllarda sınavlarda çıkmış olan soru tipleri üzerinden şöyle kendi soru bankamdaki soru tipleri üzerinden bir bakayım dedim. Ona göre işte soruları çözelim. Son harcama çarpanı ile ilgili sorularımızı da bu şekilde götürmüş olalım. Evet. Mesela şöyle bir soru tarzı var. Onu da yazayım. Örnek sorumuz şu olsun. Şuraya yazayım. Diyor ki soru bana dışa kapalı bir ekonomide tüketim fonksiyonunu vermiş. Tüketim fonksiyonu C eşittir 350 artı 0.50 Y demiş. Hep de 350 vermişim ben otonom tüketim. Demek ki o ara bir 350 liralık bir harcama yapmışım herhalde. O da bayağı oturmuş benim içime. <laughs> O yüzden de sürekli aklımda kalmış 350 350 kabuslarım olmuş herhalde. 350 liralık ne aldım ki acaba o zaman? 2017 yılında yazmıştım kitabı. Ayakkabı falan mı aldım acaba? O yani çok pahalı olmuş gerçekten de. Vallahi içime oturmuş yani. Evet, baksana burada da 350 demişim, burada da 350 demişim. T eşittir 40 diyoruz. Değil mi? Bilinçaltımızda oluyor bazen böyle şeyler.
Aynen. 350 bir takıntı.
Evet, yani bir takıntı yapmışım 350'ye. Harcama çarpanı ne kadar olur diye sormuş bana soru. Bak şimdi bu sorunun çözümünü yapıyorum. Bu sorunun çözümünü yapmadan önce şurayı bir sileyim. Şöyle orası bana kalsın. Çözümü yazacağım. Şimdi bunun çözümünü yazarken de yine bana fonksiyon olarak vermiş ya. Bu fonksiyonda küçük c'yi 0.50 vermiş. Otonom tüketimi 350 vermiş. Ayakkabı parasını vermiş buraya. Şuraya yazayım ya. C0 350. 350 liralık ayakkabı almışsın demek ki kendim o zaman.
Şurayı da şöyle silelim. Fıt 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 fıt. Evet. Peki şimdi benden ne istiyor? Çarpan katsayısını istiyor. Hadi bakalım. Çarpan katsayısı küçük c var 0.50. Başka küçük harf var mı? Yok. Burada vergi vermiş ama verginin otonomunu vermiş. Vergi oranını vermemiş sana, değil mi? O zaman ben onu kullanmayacağım. Benim işime yaramayacak ki. Niye yaramayacak? Çünkü harcama çarpanı ne olur diye sormuş. Harcama çarpanı eşittir 1 bölü 1 eksi c. Eğer küçük t olsaydı mesela 40 artı 0.25 y deseydi o zaman o 0.25 ne olacaktı? Küçük t olacaktı yazacaktım. Pekala, harcama çarpanı 1 bölü 1 eksi 0.50'den harcama çarpanı 1 bölü 0.50'den bazılarınız sıkılıyorsunuz. Ya hocam hadi aman yeter tamam 1 0.50 50 zaten falan diyorsunuz. Yok, işkence çektirmek <laughs> hoşuma gidiyor. Evet 2 diyoruz değil mi? Harcama çarpanı 2'dir. Üşenme. Üşenmeyeceksin. Sakın ola üşenme bak. Bu da yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi. Ne o hata? Şu. Sen ne yapıyorsun? Bak ben hiç üşenmiyorum. Habire hep çarpanın formülünü yazıyorum. Yazmıyorsun ya. Kurban olayım, niye yazmıyorsun? Ne zaman öğrendin de yazmıyorsun? Yazsana. Yazmayarak sen ne yapamıyorsun? Öğrenemiyorsun işte. Formülü ezberleyemiyorsun. Niye üşeniyorsun ya? Öğrenmek üşenmemek değil. Öğrenmek sabır işidir. Sabır işi. Gerçekten de sabır işi. O yüzden formülleri yazacaksın. Üşenmeyeceksin. Şimdi başka bir soru tarzımız. Böyle bir soruyla da karşılaşabilirdin. Evet, şurada başka bir soru tarzı daha var. Bu da geçmiş yıllarda kaymakamlık sınavlarında sorulmuş bir soru tipi. Örnek soru. Şöyle diyor bu örnek sorumuzda bize. Diyor ki marjinal tüketim eğilimi 0.50 iken marjinal tüketim eğilimi 0.90'a çıkarsa çarpan katsayısı kaç kat artar diye sormuşlar. Şimdi bu sorunun seçenekleri şöyle. A seçeneği 2 kat, artar. B seçeneği 3 kat artar. D seçeneği, C seçeneği 4 nereden çıktı? C seçeneği, işte bazen insan zihnindekini söylüyor ya yazarken, değil mi? C seçeneği 4 kat artar diyor. D seçeneği 5 kat artar. E seçeneği de sana ne olsun. <laughs> Sana ne olsun. Bazen ben soru bankasında da yazıyorum böyle şeyler. Sana ne, ne bileyim falan gibi. Evet. Peki şöyle yapıyoruz şimdi. Çözüm diyorum. Sorunun çözümünü yapalım birlikte. Demiş ki soru bana marjinal tüketim eğilimi 0.50 iken demiş. 0.50 iken çarpan katsayısını bulacağım ben 1 bölü 1 eksi c'den. 1 bölü 1 eksi 0.50'den çarpan katsayısı 2 buldum. C 0.50 iken çarpan katsayısı 2 olmuş, değil mi? Peki C 0.90 olduğunda, 0.90 olduğunda böyle bir durumda da ben 1 bölü 1 eksi 0.90'dan çarpan katsayısını burada 1 bölü 0,10'dan 10 buluyorum. 0.50'den 0.90'a çıktığında 0.50'den 0.90'a çıkarsa çarpan katsayısı kaç katına çıkar diye sormuş. 2'den 10'a yükselmiş. 2'den 10'a yükselmiş. Peki 2'den 10'a yükselmiş çarpan katsayısı da ne kadar artmış? 8 birim artar diyoruz. Peki bu 8 birimlik artış ilk başlangıç düzeyi olan 2 birimin kaç katı? 2 birimin 4 katı. O zaman 4 kat artar diyoruz. Yani cevap C seçeneği olacak. Şimdi burada kaymakamlık sınavında bunu sormuşlar arkadaşlar. Fakat burada şunu da sorabilirler bize. 2 birimden 10 birime kaç katına çıkmıştır diye de sorabilir bize. O zaman burada şöyle yapacağız. Bak 2'ymiş, 4 olmuş, 6 olmuş, 8 olmuş ve 10 olmuş. 1, 2, 3, 4, 5 katına çıkar diyoruz. O zaman iki farklı soru tipi olabilir. Bu soru kaymakamlık sınavında sorulduğunda tabii değerler farklıydı. O değerlerde öğrenciler, giren adaylar genellikle kaç katına çıkarın cevabını vermişler.
Ama kaç kat artarı soruyor bize. O yüzden de bu soru tipine de dikkat etmek gerektiğini söylüyorum. Yani burada da yine başka bir soru tipi var. Bu soru tipini de ne yapmalıyız? Dikkat etmeliyiz diyoruz. Kalemi düşürdüm yere, evet. Az önce de silgiyi düşürmüştüm. Bugün her şey düşüyor. Sürekli düşüyor. Şu tarafa bakacağım değil mi? Şu kameraya bak. Bu kameraya mı bakıyorum? Artık ben şey yapıyorum. Böyle hangi kameraya bakıyorum falan. Kalem de düştü ya. Öyle iyice iyice böyle bir şey yaptım. Heyecan yaptım. Evet. Neyse. Dursun. Sen orada dur. Seni kullanmak zorundayız. Bakıyorum şöyle. Tamam. Mavi kullanmayız. Ne yapalım? Mavi düştü. Peki bunu çözdük. Bununla ilgili sorumuzu çözmüş olduk. Bununla ilgili sorumuzu çözmüş olduk. Peki şöyle hızlıca bakıyorum. Başka soru tipi. Evet. Başka soru tipimiz yoksa o zaman ne yapacağız? Harcama çarpanını bitirmiş olduk arkadaşlar. Genel kameraya bakıyorum, kanona bakıyorum, tamam. <laughs> Gene evet, harcama çarpanını bitirmiş olduk. Şimdi çarpan türlerinden diğerlerine geçeceğiz. İkincisi, üçüncüsüne geçeceğiz. Vergi çarpanı, transfer çarpanı diye devam ettireceğiz. Ama bu dersi burada bitireyim istiyorsanız sonraki dersin konusu olsun, değil mi? Yani hani böyle arada derede kalmış olmasın. Peki o zaman hoşça kalın, dostça kalın. Ne diyorduk? Sağlıkla kalın <laughs> ve ders çalışın.
Evet. Anne babaya selam söyleyin.
Anne babalarınıza da bolca selam söyleyin. Cep telefonlarınıza kaldırın atın. Kendinize manita bulmayı da unutmayın ama KPSS'ye hazırlanan bir manita bulun kendinize, olur mu? <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz bir sonraki derste.